Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. CSS sayfamıza dönelim. Bugün sitemizi, yaptığımız sayfamızı daha güzel hale getirmeye çalışalım. Daha düzenli yapmaya çalışalım. Bu yüzden bir tane source kodumuza dönüp ID oluşturacağız. Divimize bir tane ID oluşturalım. İsmi ne olsun? Div olsun. Bu yazdığımız ID'yi alıp CSS dosyamızda bir tane etiket oluşturacağız. Kare tuşumuz ve div ID'mizi yazıp divimize birkaç özellik ekleyelim. Mesela bir tane kenar süsü oluşturalım. Border yazıp oluşturmaya başlayalım. 1 piksel olsun kalınlığı. Solid ve black rengimiz siyah olsun. Noktalı virgülü yazıp yeni bir özellik daha yazalım. Genişliğini de 1000 piksel olarak ayarlayalım. Yeni bir özellik daha ekleyelim. Margin 20 piksel olsun. Otomatik olsun marginimiz. Ne ekleyelim başka? Text align, bir alt satıra geçelim. Text align sola dayalı olsun. Divimizin özelliklerini böyle oluşturduk. Çalıştıralım. Göründüğü gibi bir tane div oluşturmuştuk. Bu divimizin özelliklerini tanımladık CSS'te. Ortaladık divimizi. 1000 piksel boyutunda divimiz şu köşeden şu köşe 1000 pikseli oluşturmakta.
Margin boşluğumuz da 20 piksel şu kısım. Daha sonra ne yapalım? Şu gördüğünüz menümüzdeki navigasyon etiketiyle oluşturduğumuz linklerimizi, menü linklerimizi düzenleyelim. Bunun için de bir tane ne oluşturmuştuk? Navigation etiketi oluşturmuştuk. Bunu bir kopyalayalım. Bizim düzenli listelerimizin etiketi li'ydi. Buraya li'yi yazdım. Süslü parantezi kapadım. Özellik tanımlayalım. Görünümünü değiştirelim. Mesela inline block yazarak tek bir satırla görüntülenmesini sağlayalım. Daha sonra list style özelliğini none yapıp listemizin aynı kalmasını sağlayalım. Padding özelliğimizi 5 piksel olarak ayarlayalım. Fontumuzu da değiştirelim. Daha güzel bir font seçelim. Bold, kalın olsun. 14 piksel ve Tahoma yazalım. Save edelim. Çalıştıralım. Göründüğü gibi tek bir sıra halinde menülerimiz, menüdeki linklerimiz tek bir sıra haline geldi. Başka ne yaptık? Menümüzdeki alanlarımız normal yazılmıştı. Onu kalın hale getirdik. Yazı tipini değiştirdik gördüğünüz gibi. Yazı tipimiz de değişti. Liste bu gördüğünüz listenin tipi değişmedi. Aynı kaldı. Daha güzel bir görünüme sahip olduğunu düşünüyorum şu yaptığımız uygulamanın. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik. İyi çalışmalar arkadaşlar.